Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Windows ondan Windows on bire yükseltmeyi nasıl yapacağımızdan bahsedeceğiz. Bu yükseltmede herhangi bir dosya kaybımız, herhangi bir program kaybımız olmayacak. Aynı Windows ondaki yüklü programlar ve dosyalar aynı şekilde Windows on birde de gözükecek. Öncelikle bunun için Google'a girip Windows on bir indir yazıyoruz arkadaşlar. En üstte çıkan Microsoft'un sitesine giriyoruz. Bu Microsoft'un sitesinde böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Bakın şurada iki tane seçenek var. Hemen indir, hemen indir diyor. Yukarıdakine basacağız biz ama öncelikle bakın şurada şu anda kullandığınız bir cihaza Windows on bir yüklemek için en iyi seçenek budur diyor. Başlatmak için hemen indire tıklayın diyor. En üstteki, yani üstteki hemen indire basacağız. Bir tane program indirecek. İndirdi bile. Dosyayı aç diyoruz. Bizden izin istiyor. İzini veriyoruz. Tarayıcıyı aşağıya alalım. Kullanım koşullarını kabul edin diyor. Biz burada kullanım koşullarını kabul edeceğiz. Ve indirmeye başlayacak. Toplamda üç adımda indirecek arkadaşlar. İndirmeyi doğrulayacak. Ben daha önce indirdiğim için indirmeyi şu anda doğrulamak üzere çalışıyor. yüzde yetmiş civarında ben indirmiştim. Şu an yüzde seksene geldi ve toplamda indi. Şu anda doğrulama adımını yapmakta. Doğrulama adımını da yaptıktan sonra yükleme adımına geçecek. Daha sonra da bizden bu yükleme adımı bittiğinde aşağıda bir not çıkacak. Hatta şuradaki notu da okuyalım. Bilgisayarı kullanmaya devam edebilirsiniz. Ancak bu ekran yüzde yüz yüklemeye ulaştığında otuz dakika içinde bilgisayarınız yeniden başlatılacak diyor. Dolduğunda istersek hemen başlat tuşuna basabiliriz ve bastığımızda da Windows on biri kurma adımına geçecek. Bu Windows on biri yükseltme, Windows on bire yükseltme sihirbazı, yükseltme asistanı diyebiliriz. Eğer siz bir flash belleğe yükleyerek boot ekranından sıfırdan Windows yüklemek isterseniz buna basacaksınız. Bir flash belleğe yükleyerek Windows on bir kurmayı da daha sonraki videolarda göstereceğim arkadaşlar. Burada I S O'yu indireceksiniz. I S O'yu indirdikten sonra Rufus programıyla atacaksınız flash belleğinize ve oradan boot ekranından ön yüklemeyle Windows on biri yükleyeceksiniz. Bunun adım üçün yüklenmesi bayağı uzun sürecek. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Windows'un resmi sitesine, Google'a Windows on bir indir yazınca resmi sitesine geliyorsunuz. Buradan Windows on bir yükleme yardımcısını indiriyorsunuz. Önce Windows on biri indiriyor. Ondan sonra doğruluyor. Ondan sonra yüklemeye başlıyor. Şu an bakın bizimki yüzde seksen birde. Bu bitince siz eğer hiçbir şeye dokunmazsanız yarım saat içinde bilgisayar kendini yeniden başlatacak. Ancak şurada çıkan alttaki butona şimdi yeniden başlata basarsanız, ki bu yüzde yüz olarak tamamlanınca olacak. Şimdi yeniden başlata basarsanız bir dahaki bilgisayar açıldığında yüklemeleri yapacak ve Windows on bire hiçbir dosya kaybetmeden geçeceksiniz. Ben burayı da size göstereceğim. Tamamlansın diye bekliyorum arkadaşlar. İnşallah yakın bir zamanda tamamlanır. Bu kısım uzun sürdü. Yani şu an şu an on beş dakikadır bekliyorum mesela. Ve bir herhalde bir on on beş dakika daha bekleyeceğiz. Yavaş yüklüyor çünkü. Devamında da Windows on birin eğer bir kurulum ekranı gelirse onu size göstereceğim. Windows on bir açıldığında da yine ekranı size göstereceğim. Arkadaşlar yükleme tamamlandı. Geri saymaya başladı. otuz dakikadan yirmi üç dakika kalmış. Burada daha sonra yeniden başlat veya şimdi yeniden başlat butonu var. Gördüğünüz gibi. Umarım gözüküyordur. Biz şimdi yeniden başlat butonuna basacağız. Windows on bir yüklü olarak gelecek. Şöyle yapayım. Şurada oturumu kapatmak üzeresiniz diyor. Buna da kapata basıyoruz. Cihaz birazdan yeniden başlatılacak. Yeniden başlatılıyor dedi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu şekilde güncelleştirmeler üzerinde çalışılıyor. Lütfen bilgisayarı açık tutun şeklinde bir uyarı verdi başlattıktan sonra. Arkadaşlar şu an yüzde yetmiş dört aşamasında tamamlanınca bilgisayar Windows on bir ile tekrardan başlayacak. yüzde doksan altıya geldi, yüzde yüze geldi ve merhaba diyor arkadaşlar. Windows'un ilk açılışındaki gibi her şeyi sizin için hazırlıyoruz diyor. Windows'u ilk kurmuşsunuz da o aşamada sanki çıkan ekranlar bunlar arkadaşlar. Birkaç dakika daha işlem sürecek diyor. Şöyle yaklaştırayım. Arkadaşlar ilk açıldığında bu şekilde ekranla geldi. Hatta yanlış görmüyorsam masaüstü arka plan resmim bile duruyor galiba. Yok, o durmuyormuş. Sadece siyah bir ekran geldi. Kısa yollarımın sıralaması bile aynı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.